Kurmay'ın bugüne kadar gündeme bu, bu tür meselelerle geldiniz. Ne i̇şte bu, şimşe, bu işte bu, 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 mesele falan. Yani sizin e, bu, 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 tür meselelerle gündeme gelmenizin özel bir nedeni var mı ya da niye ki bu, bu tür meselelerle gündeme geliyorsunuz? Çünkü siz evet. çalışmalar yapıyorsunuz ama hep bunlarla kamuoyunda evet. bir şekilde yer alıyorsunuz. Güzel, çok güzel. Mesela 1986 yılı ne olabilir? Kamuoyu insanları en etkileyecek yani insanlar böyle sinir uçlarını en tahrik edecek şey nedir? En e, büyük etkiyi yapacak veya onlarda şok meydana gelecek şey nedir? Akıl hastası olmasıdır bir insanın. Yani akıl hastasıysa kaçman gerekir. Yani o adamın sözüne itibar edilmez. Değil mi? Ne yapmak gerekiyor? Akıl hastası ilan edilmesi gerekiyor. Ne yapılıyor? Adam öldürmüş. Akıl hastalığının içerisine sokuluyor bir insan. Ben akıl hastası olduğum için akıl hastanesine girdim. Kokain içtiğim için mi e, kokain komple, e, ilgili benim üzerime iddia atıldı. Yani böyle konularda eğer bir psikolojik savaş varsa toplumun en hassas olduğu konu neyse o seçilir. Nedir şu an toplumda en hassas olan şey? Cinselliktir. Hz. Yusuf'a niçin böyle bir iddia atıldı? Hz. Yusuf aynı şekilde kadınlar toplanıp iftira atmadılar mı? E, cinsellikle ilgili onun e, çok istekli olduğunu kadınlara tecavüz etmeye kalktığını, bir kadına tecavüz etmeye kalktığını iddia ederek onu yedi yıl hapiste tutmadılar mı? Hz. Yusuf'a ne yapılıyorsa Müslümanlara da bu yapılıyor. Said Nursi gibi tertemiz bir insan 75 yaşındayken o devrin ahlaksızları, o devrin alçak ve şerefsizleri 75 yaşındaki insana zina iftirasında bulundular. Evine gece yarısı gayrimeşru kadınları alıyor, kasalarla rakı geliyor dediler. Yani duvarda bir yoğurt torbası var Said Nursi Hazretleri'nin. Yani torba yoğurdu, pirinç torbası var. Bir yatak konuşmaktan e, konuşmada zorlanan bir insan ve son derece mazlumet efendi bir insan. Dünyadan geçmiş, 30 yıl hapiste geçmiş. 75 yaşındaki insanın ne işi var fahişelerle? Bunu yaptığı için mi oldu bu iddia oldu? Çünkü o devrin sinir uçları oydu. İnsanı etkileyecek şey odu, Oydu. Ee, ve ben diyor bir, kısmını da söylemiyorum diyor Said Nursi. Bana muazzam bir eziyet ettiler diyor. Ama hepsini hakkımı helal ediyorum diyor. Ben binlerce kere hepsini helal ediyorum hakkımı. Beni tımarhaneye koyanlara da, kokain komplosu yapanlara da, ...polisle poliste bana işkence yapanlara da, seks, e, biliyorsun 99'da arkadaşlarımızın büyük bölümünü sakatladılar. Çoğu sakat. Ve feci şekilde işkence yapıldı. Yedi gün işkence yapıldı. Bana da işkence yapıldı. Ben demedim. Bak kimseye de bir şey söylemedim. Mesela bana elektrik verdiler söylemedim. Birçok işkence yapıldı söylemedim. Hiçbir yere de şikayetim yok. Yani kardeş arkadaşlarım sakatladı. Sakatladıkları için aileleri onları mecbur etti şikayete. Onlar da şikayetçi olmayacaktı. Genç yaşta sakat kaldılar. Onun için psikolojik savaşın bu bir gereğidir. Psikolojik savaş kural tanımaz. Psikolojik savaşta vicdan olmaz. Allah korkusu olmaz. Çok acımasız bir psikolojik savaş. İddia edilen Ergenekon Örgütü'nün özel birimi var psikolojik savaşla ilgili. Özel birimi var. Ve bu konuyla ilgili bize yönelik çalışma yaptıklarını iddia edilen Ergenekon Örgütü'nün tutanaklarını açık açık görürsünüz. Özel birim var bizden ilgilenmek için. Yani internetten ilgilenmesi için ayrı, basın kanalında ilgilenmek için ayrı, iftira nasıl atılacaklarını aralarında konuşuyorlar. Polis e, polis tespiti var konuşmalarında. Yani e, bizlere nasıl iftira atacaklarını anlatıyorlar. Yani Müslümanlara nasıl yapılacağını. E, yok, mesela e, kadın kız da gerekirse kullanın diyor. İftira atacaksınız diyor. E, psikolojik olarak çökertmek için her yol me meşru ve mübahtır diyor adam. Anlatıyor bunları. Ve bugün bize işkence yapanların büyük bölümü içerideler. Tam kadro ve devletin tutanaklarında var bunlar. E onun için bu yani psikolojik savaş deyince yani bu kural tanımaz tabii ki. E kullanacak insanlar da fakir, parası olan insanları rahatça kullanabiliyorlar. Beni öldürtmek için adam, para bulan adam, bana iftira etmek için adam bulamaz mı? Bana dokuz kere silahlı suikast yapıldı. Dokuz kere silahlı suikast, bir tanesinde kar maskeleyip insanlar geldiler. E ben başka eve gittim yani yolda arkadaş yolu şaşırdı. Başka eve gittim. Başka arkadaşımın evine gittim. Ben o eve gittiğimde benim bulunduğum eve kar maskeli şahıslar baskın yaptılar. Silahlı baskın. Ve paramızı da arkadaşlarının para aldılar. Gasp ettiler. Ben buna rağmen o zaman bunları affettirdim. Gençler yazıktır. Çürüp mahvolmasınlar diye. Polis bunları gözaltına aldı ve bıraktırttık. Gasp çünkü çok ağır suç. Ama içeri girsem öldüreceklerdi. Kendileri de söylüyorlar. Önünde, Ortaköy'de önünde, orta de evimin önünde silahlı e, tuzak kurdular. Orada da Allah kurtardı. Ve bunu para karşılığı yapıyor. Adam beni yani e, gönül eğlencesi olsun diye öldürmek istemiyor. Bir kısım ailelerden para alıyorlar. Şimdi burada da bir kısım aileler, sabah aileler, mason aileler, e, iddia edilen Ergenekon örgütüyle bağlantıları kopmamış bazı aileler e, bir beraberlik içerisinde bu faaliyetleri yürütüyorlar. Yani iddia Ergenekon örgütü herhangi bir aileyi seçmiyor. Uygun olan aileleri seçiyor. Ve paraya ihtiyacı olan kişileri seçiyorlar. Nerede gariban var? Nerede fakir var? Mesela nerede gayri meşru alemin içinde insan var? Onu seçiyorlar. Ama ben buna rağmen hepsini affediyorum. Mesela o şikayetçi olan kızlar, çocuklar onlar benim yine kardeşim olarak görüyorum, Müslüman olarak görüyorum. Onları affediyorum. Yani benim mesleğim şefkat, merhamet, muhabbet ve affediciliktir. Biz dünyada bütün silahlar ortadan kalksın istiyoruz. Barış gelsin, kardeşlik gelsin istiyoruz. Terör ortadan kalksın istiyoruz. Benim kimseye de nefretim olmaz, kinim olmaz. Benim kardeşlerim kuzu gibi. Şu ana kadar bizim hiçbir olayımız yoktur bu tarzda. Yani ne bir şiddet, ne bir e, insanlara e, baskı, yani ben mesela böyle fiziki bir darp bu tip hiçbir olayımız yoktur ve olamaz da. Ben hayvanlara da, insanlara da, bitkilere hepsine karşı Allah'ın yarattığı varlıklar olarak şefkat duyan bir insanım. Bu bizde Kur'an'ın bir emridir. Ben insanlara merhametle, şefkatle bakıyorum. Mesela o insanlar da kaderinde olduğu için onu yaptılar. Yani kaderinde oldukları için bize bu iftira attılar. Allah onlara o imkanı verdi. Bu mahkemenin beraatini de Allah meydana getirdi. Allah istese beraat da vermeyebilirdi Cenab-ı Allah. Beraat da verdirmezdi. Bizi hapse de sokturabilirdi. Canı gönülden, iftiharla girerim. Mesela siz buraya toplayan da Cenab-ı Allah'tır. Beni konuşturan da Allah. Her kelimenin beni Allah konuşturdu. Sizin sorunuzu da Allah sorduruyor. Yani Allah'ın hakim olmadığı hiçbir şey yoktur. her tarafımızdadır Allah. Ben size şah damarınızdan daha yakınım diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım.